Arkadaşlar şu tarafa geçer misiniz? Biraz şu tarafa geçerseniz bir şey yok. Arkadaşım sadece doktora bakıyor.
Tamam bakacağız sadece bir şey yapmıyoruz. Alıp kaçırmayız yani.
Abiler elinde ne yapıyor? Abicim gelin böyle.
Tamam arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru gelin.
Tamam bir şey yapmıyoruz bekliyoruz ya.
Tamam biz şey yaptığını demiyoruz.
Bir şey yapmıyoruz göreceğiz arkadaşımızı göreceğiz sadece.
Güzel abi. Tamam gene görürsün.
Ya tamam bekliyoruz zaten burada bekliyoruz şu an.
Kardeşim şu tarafa doğru çık.
Ya burası kaldırım
Tamam elini bir çeker misin?
Şu tarafa değil abicim burası bak resmi.
değil mi? Ya burası kaldırım değil mi? O zaman burayı çevirin kimseyi almayın.
Tamam çeviriyoruz işte şu anda. Şöyle sen abla Tamam bizi bir abi.
Hani şu- öyle geçici olarak çeviremezsiniz ya komple çevirin kimseyi almayın. O zaman yayalar da geçirtmeyin burada.
Abicim, abicim bağırma.
Tamam bağırmıyorum söylüyorum olan arkadaşımı göreceğim bekliyorum.
Şu anda söyleme bir şey söyleme tamam sus. Tamam yakınınız var arkadaşım yanında. Arkadaşınız Allah Allah.
İşkence yapmak Şerefsizliktir.
Şerefsizliktir! Ali
İşkence yapmak şerefsizliktir.
Bu tarafta bak.
Kesinlikle gelsin işkence yapmışlar çünkü. İnsanlık
Onuru işkenceyi yenecek.
Nasıl insanlarsınız siz ya?
Ama yanlış Ali.
Ali iyi misin Ali?
Ali.
Ali iyi misin Ali?
Ben bak hastaneye sen Evet.
Arkadaşlar bakın arkadaşınızın iyiliğini düşünüyorsanız biraz geride durun.
Hastaneye gelin hastaneye gelin.
Kardeş hastane oldu.
Şerefsiz bunlar ya.
Doktor rapor.